Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine şahane bir model çalışacağız birlikte. Bunun için şöyle orta kalınlıkta iki tane ipim var ve de üç buçuk numara bir tığım var. Ee, model gerçekten çiçek bahçesi gibi oluyor. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Evet, hemen modelin yapımına şöyle iki zincir çekerek başlıyorum. Şöyle tepeye bir aldım. Şu ikinci zincire, hemen dibindeki değil, ikinci zincire battım, bir ilmek çıkardım. Tepeye aldım tekrar iki ilmek, tepeye aldım üç ilmek, dört ilmek ve de beş ilmek çıkardım. Hepsini tek seferde tığımdan çıkardım ve bir zincir çektim. Tekrar uzattım ipimi. Hemen bu en tepedeki yere batıp tekrar buraya bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek çıkarıyorum. Tek seferde hepsini toplayıp bir zincir çekiyorum. Uzattım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde bunu dilediğim uzunluğa gelene kadar devam ettiriyorum. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde devam ettirelim. Evet, bu yeterince uzunluğa geldi. Sonuncuyu yine birlikte yapalım. Böyle şurayı iyice sıkılıyorum ve bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın bu şekilde bunu yeterli uzunluğa gelinceye kadar devam ettiriyoruz. Ve şimdi diğer ipimi alıyorum. bir, iki, üç zincir çektim hemen burada. üç, dört, beş tane zincir çektim. Hemen o köşeye tekrar battım arkadaşlar. Şöyle bir üçgen oluşturdum burada. Bir zincirim var, tepeye bir aldım. Şu ara boşluğa atladım.
İkili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Aynı ara boşluğa tekrar ikili trabzan. Bir zincirim var. Diğer ara boşluğa atladım. İkili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Aynı noktaya tekrar battım. Bir zincir. Arada iki zincir var. Aynı yere battığım yere ara kısmına iki zincir çekiyorum. Bakın şu şekilde. Bir zincir var arada. İki zincir aynı yere tekrar. Bir zincir, iki zincir aynı yere tekrar. Bu şekilde sıra başına kadar gelelim arkadaşlar. Evet, bakın sona kadar geldim arkadaşlar ben. Bir zincir çektim yine. Hemen köşeme şöyle battım ve de çıkardım. bir, iki, üç, hatta dört zincir çektim. Buraya battım, ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Araya bir zincir çektim. Şuraya atlıyorum. İkili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Aynı noktaya batıp ikili trabzan, bir zincir çektim. Atladım bu tarafa yine. İkili trabzan, iki zincir, ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan. Bu sırayı da bu şekilde devam ettiriyorum bakın. Bu sırayı da bu şekilde devam ettiriyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir zincir çektim. Tekrardan bu yanına atladım. İki zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Sıra başına kadar bu şekilde gelelim. Evet, sona yaklaştım. Tekrar iki zincirim var. Aynı noktaya tekrar battıktan sonra bir zincirimle bu yuvanın içerisine şöyle burayı şöyle köşeye batalım bunu. Tamamlıyorum. Şimdi aldım sarı ipimi.
Şöyle. Evet, çevirdim arkayı. üç zincir çektim burada. Tepeye bir aldım. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş tane fıstık yaptım. Tek seferde çıkardım ve şuraya atladım arkadaşlar. Buraya bunu sabitledim. Hatta şöyle bir zincirle iyice sabitleyeyim. Şimdi tekrar bir, iki, üç, aynı noktaya dört, aynı noktaya beş. Şöyle sıkılaştırdım. Bakın şu iki zincirli olan V'me atladım. Bunu buraya sabitledim. Hatta bir zincirle daha da sabitleyelim. bir, iki, üç, dört, beş kez fıstık yaptım ve sabitledim. Şöyle göstereceğim. Bu şekilde olacak sizinki de. Sıra başına kadar gelelim böyle. Evet, sona yaklaştım arkadaşlar. Gerçekten harika oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Ve bunun içerisine artık bunu sabitliyorum. Şöyle. Şimdi tekrar buradan beyazımı alıyorum. bir, iki, üç, dört kez şöyle bunu doldurdum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şurada ne yaptıysam burada da aslında aynısını yapacağım. Şöyle ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim arkadaşlar. Bakın devamında ne yapmışım? Şu fıstığı içine almışız. Şuraya hemen batıp ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıp ikili trabzan. Arada bir zincirim var. Karşıya atladım. İkili trabzan yaptım. İki zincirim var. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincirim var.
İki zincirim var. Şimdi bakın sıra tekrarına geçtim. Şurada ne yaptıysam burada da aynısını yaparak modelimi büyütüyorum arkadaşlar. Ben biraz büyüteyim ve daha sonra geleyim. Bakın ben modeli büyüttüm. Gerçekten harika oluyor arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.